Merhaba sevgili dostlar. Bugün inceleyeceğimiz bir ürünümüz var. Brader markalı giyinme kabini. Farklı renk seçenekleri var. Mavi seçmiştik ama bize yeşil geldi. E, Trendyol, Trendyol'dan aldık. yedi yüz kırk T L civarında bir fiyatı var. Burada da gördüğünüz gibi giyinme kabini kamp çadır niyetine geçiyor ama diyelim denize gittiğiniz acil bir durumda hani soyunma kabini olarak kullanabilirsiniz. Kampta ya da bir tatile çıktığınız, e, o anda lavabo ihtiyacınızı da, e, giderebilirsiniz. Bence, e, mantıklı bir ürün. Yani çok ağır değil. Burada gördüğünüz gibi sırtınızda da taşıyabilirsiniz. Böyle ipleri var. yüz doksan diyor buradaki boyut ebatları olarak. İki kişi sığabilir sözde. Şimdi bunun içini açalım. yüz yirmiye yüz yirmi, yüz doksan santim çadır diyor. altı kişilik böyle bir şey yazmış ama dediğim gibi bu tamamen giyinme kabini olarak kullanılacaktır. Şimdi bir çantasını açalım. İnce bir örtü kumaşı var ama çadırın kendisine bakacağız. Bu böyle bir çantası olarak gözüküyor. Şimdi kumaş kalitesi çok kalın değil, çok ince de değil. Yani normal bir yapıda bunu, e, kurulması çok kolay ama bunu katlarken biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunun mantığını çözmeniz lazım. Bakın şu ikisi birbirine birleştirilmiş halde. Bunu da birleştirdikten sonra kapatıp hemen kapanıyor. Açarken buna dikkat edin. Bak şurada şöyle bir şekil yapmış. S gibi. Bunu bağladınız. Bunda da S gibi değil. Bu normal iç içe. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Şimdi bunu bir açmayı bir deneyelim. Bakın. Şöyle du-, dursun. Bak. Nasıl kapatacağımızı bilmemiz lazım bu durumda. Bak az önce nasıldı? Bunu böyle S yapacaktık. Hop böyle kapatacağız. O yüzden ilk açmadan önce nasıl kapatmışlar onu <laughs> çözmemiz lazım biraz. Şimdi bu şekilde açtık. bir doksan olarak söyleniyor. Şu an bitişik. Gördüğünüz gibi. Bunu açacağım. Bakın katlamadan önceki son halini size gösteriyorum. Bunu katladıktan sonra biri S yapacağız, biri normal. O şekilde yuvarlak oluyor. Oralar biraz sizi zorlaştırabilir bence.
İçeri doğru çektiğinizde şu an açtım. Sevgili dostlar, bakın bir doksan bayağı büyük. Yani ideal. İçi de çok geniş. Şöyle açayım. Şu şekil. İki tane havalandırma şey var. Tepede bir arkada. Şurada askılık var. Şurada işte herhalde yani duşmuş alırsanız malzemenizi koyabileceğiniz, sabunu koyabileceğiniz bir cep var. Yani içi de geniş. Yani böyle küçük iki çocuk yani burada bence kamp atabilir. Yetişkin biraz zor, kıvrılması gerekiyor ama tabii bu kamp için değil yani bu e, duşakabin ya da şey giyinme kabini olarak size söyleyebilirim. Bu arka penceresi, şu tavan penceresi havalandırması için. Yani kumaş çok şey kalın değil, çok ince de değil ama yani idare eder yani. Fiyatına göre mal işte yani. Bu şekilde duruyor. Şimdi bunun katlanması biraz sıkıntılı yani onu tam e, çözemeyebilirsiniz. Yani az önce videonun başında gösterdim, biri S şeklinde, biri normal ama bunun kapatmasını da bir size bir gösterelim. Artık onu öğrendiğinizde pratik hale gelmiş olacak. Kurulması çok kolay ama katlanması bakalım biraz uğraştırabilir. Bu da aparatları arkadaşlar, ipler, işte bağlantı aparatları sabitliyorsunuz rüzgardan etkilenmemesi için. Şimdi bunu az önce topladım bu şekilde. Bunun katlamasını bir göstereceğim size. Ee, yuvarlak nasıl oluyor ona bakalım. Katlarken bak geniş açı, geniş tarafından ve dar tarafından tutuyorsunuz. Bunu bir iki ikili olarak tuttunuz mu? Tuttuktan sonra artık sekiz işareti yapacaksınız. sekiz, sekiz işareti yaparken de biraz sizi zorlayabilir ama şöyle içine giriyor. sekiz işaretini yaparken şu tuttuğunuz yeri bırakacaksınız ama şu alttan destek aldığınız zaman artık bunu içeri salacaksınız. Bakın tuttum, içeri saldım. Bırakmıyorsunuz burayı. Alttakini tuttuğum gibi hop yuvarlak oluyor. Bu kadar işlem. Bu yaptığım kısmı tekrar tekrar izlemenizde fayda var. Bir daha göstereyim.
Bak, geniş açıyla dar açıyı birleştirdim. Alttan destek aldığım anda bunu bırakıyorum. İçe göçsün diye. Alttan destek aldım. Hop, bunu bıraktım. İçe girdi. sekiz işaretini yaparak yuvarlak oluyor. Olay bu aslında. Bu mantığını kavradıktan sonra çok rahat yuvarlak yapıp çantasına koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çantasına da koydum. Bu şekilde arabada çok yer kaplamayacak şekilde oldu. Bunun başka bir katlama yöntemi yok. Yani yürümek istediğinizde bunu sırtınıza takıp da yürüyebilirsiniz. Ee, bu şekilde böyle bir ürün incelemiş olduk. Sorularınız olursa yorumlarda belirtmenizi tavsiye ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın.